Allah hep abi o diamond itemleri var ya şapakla. Pakize yapacağım hop.
Kanka.
Aha uçtu lan. Aha. Geldim.
Kaan kanka koş. Bak şimdi taktik. Üt. Ana.
Ha, taktiğe gelin tak.
Ana. Çok patlat patlat patlat, tamam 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 tamam. <laughs> Bak şimdi o lobiyi açacaksın. İyi izle bak, lobiyi açacak. Koy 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 koy. Koy koy koy. Koy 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 koy. Hadi be, fall damage'den öldün. Hepinize merhaba arkadaşlar, ORKUN CANOGLU'na hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle sonoyuncu trollüyoruz savurma olta TNT kiti. Yanımda Kaan var, Özan var, Mustafa var. Hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz.
İyiyiz işte, nasıl olsun.
Aynen, şimdi trolleyeceğiz de dur bakayım, dikkatli atmamam lazım. Uf, hep şuradan atlarken deliğe düşeceğim diye çok korkuyorum lan. <laughs> En alttakini bıraktım Kaan. Buraya kas attım 4 5 6, tamam hadi gidelim. Yemek aldım, sonra ölüyoruz açlıktan.
Abi düştüm ya.
Aga hemen gidelim ya.
Map'teki karpuz mu eklemişler la bu map'in yanına?
Ya blok bug'ından düştüm ya.
Ulan ne güzel gümletecektin sen var ya. Kaan gittin mi?
Ha, ben set de buldum.
Uç kanka, uç kanka, uç, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor.
Kaan ortada oğlum.
Kanka böyle hızlı hızlı blok koyuyoruz ama makro tespit edilemesin, dur. Dikkatli olmamız lazım, dur.
Abi kim gelirse yanımıza ölecek var ya.
<laughs> Süper olacak, dur. Savurmayı elimden attım lan yanlışlıkla. Hı, tamam. Şimdi dur. <laughs> Süper olacak. Hadi lan gelin lan. <laughs> Hadi oğlum. Kanka.
Bu oyunu kaybedersek bir şey bilmiyorum.
Aa koca geliyor.
Dur bekle dur.
Orkun koca geliyor.
<laughs> Bir saniye. Gelen adam söyle buraya doğru.
Onlara vuralım mı?
Efendim? Aşağı aynen.
Aa geliyor Orkun. Kaan orada, Kaan orada, Kaan orada.
Bak şurada ay. Kanka kanka şurada bak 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 şurada kanka bak. Bak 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 şurada.
Heh.
Oy. Onda da savurma var galiba.
Uç.
Bakayım ismi neymiş onun?
Öl.
Dimas.
Geldim. Kanka dur bakayım. Dikkatli ol aman ha. Şuradan biri daha geliyor kanka. Biri daha geliyor kanka.
Hop.
Oo.
Türk Hava Yolları.
<laughs> Türk Hava Yolları. <laughs> Kanka dur bakayım. Gelmiyor lan, şuradakiler turuncu takım adaya kaçtı.
Abi düz oyun kazanma taktiği ya.
Aynen bak şuradalar da dur, riskli ama ya, dur fall damage'den öldürürüm lan ben.
Orkun atlama.
Benim sete bak, çapulcu gibi dolanıyorum ben. Dur bakayım bir.
Orkun sakın atlayayım demek geberirsin.
<laughs> Aynen ben çapulcu gibi dolanıyorum, dur.
Aşağıya örümcek saldım ben.
Git lan.
Saldır hayvan. Saldır.
Aa bak bak.
Aha çıkıyor oğlum, vurdum da dur, o adam şey içeriden vurup dışarı atar. Kanka dur, şuradan da geliyor galiba.
Orkun kimse gelmiyor. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Dur dur bir dakika.
En yukarıdayız, hu hu gelsenize. Kanka dur, tırstılar. Şu ortadaki şeyi kırıyorum,
Ya.
Oğlum.
karı. Karı kırdım.
Orkun oraya basa yap da var. Etrafını kaplama, uçarsın vallahi.
Ay geliyor geliyor.
Yayıl lan biz.
Orkun geliyor Orkun.
Dur dur. Bir kat daha büyütüyorum, dur şimdi, dur dur.
Vallahi geliyor, bir dakika.
Aa kanka tut tut tut.
Kime geliyor?
Ama buna.
Dur kanka. Kanka dur, korkuyorum.
Arkada.
Dur bekle, korkuyorum.
Lan.
Oy uç.
Orkun
Oh, oh kanka uçur onu da. Uf, birini ucunda durdular. Dur şuralara da bak. <laughs> Şuralara da bakalım, dur bekle. Aha geldi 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 kanka geldi.
Orkun bir daha geldi.
Alttan vuruyor ya onlar. Can götürüyor baya.
What the fuck?
Attım kanka.
Oğlum o geberecek ya. Kaç kalbi kaldı
<laughs>
%100 oyun kazanma taktiği, evet arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, siz de böyle iki kişiyseniz falan böyle deneyin, böyle alın savurmaları <laughs> çıkın yukarı. <laughs> Ama biraz küfür yiyebilirsiniz biraz. <laughs> Kanser yediniz adamları, dur. Dikkatli olmamız lazım. <laughs> Oğlum gelemiyorlar lan. <laughs> Normalde bir dakika.
<laughs> Yemiyor ki Orkun.
Normalde gelirler kanka, target atarlar, tamam mı? Şimdi kimse <laughs> gelemiyor.
Şimdi yemedi.
Aynen bak, adam şurada bak, bana bakıyor. Göremiyorum, adını göremiyorum.
Aynen.
Kırmızı takım galiba.
Orkun daha demin önceki el sana hep target atıyorlardı, şimdi gelemiyorlar dediğin gibi.
Efendim. Aynen aynen, dur. Uf var ya, üstüne atlayıp vurasım, kafasına kafasına vurasım geldi de o adama. Hiç riske girmiyor.
Ama set yok.
Aynen aynen.
Dur. Kaan kanka setim nasıl bak?
Aha düştü.
Full diamond set, koruma 4. <laughs>
Tabii lan. <laughs>
Dur dur bekle. Aa.
Yeter ulan. Uç.
Aa. Oo, uy.
Kaç kaç kaç.
Kanka gel gel yukarı gel. Bak 10 saniye içinde gel, yoksa seni de savururum. <laughs> Dur bakayım ya. Team'de girdik bu arada, yani sola girdik, takım olmuyoruz.
Orkun öbür el hani belki aynı gelirse
Kanka çabuk gel, çabuk gel.
Blok kalmadı ha.
Kalmadım, aşağı gönderiyorum gel. Attım, 58 tane attım.
aa tam kafanın üstüne at.
Kanka aşağıda bak, al onu. Almadım.
Aa, geldi geldi.
Tamam. Dikkatli ol, bekle. Oğlum bak işte kliple blok koyuyorsun gibime geliyor. Tırrrr sesleri geliyor oradan. Şimdi makro tespit edilecek, kalacaksın ben.
Normal ama.
<laughs> İster istemez adam atarken titriyor değil mi elim kanka?
Abi bunlar ya.
Dur. Oğlum geleceksiniz.
Orkun aynı map gelirse
Heh.
İki kişi aşağıda, iki kişi aşağıda.
orta bende.
Tamam. Dur dur bir dakika. Şş, gel lan.
Ne yapıyor lan bu mı?
Şş, şş. Aynen lan, takım olabilir. Üçü de aşağıda.
Abi nasıl bakıyor? Taylan koyayım da yaylan.
Vaymış. <laughs> Benim de o yalan. <laughs> Açığa çıksalar da bir tane vursak. Aa birisi şuraya gitti kanka, bak şu tek adaya gitti bak gel. Kaan. Tamam. Kesin Kaan düştü şu an.
Ha kaçıyor bak kaçıyor.
Evet tamam. Kaan düştü sandım, bekle. Bak şimdi. Lan.
Lan oğlum.
Tırstım. Allah belanı, ben de düştüm, dur.
Shift'ten çektim elim yanlışlıkla. Bir dakika.
Yemede aşağıda duruyorlar bak.
Aynen aynen.
Diğer adam nerede la? Çaktırmadan arkadan gelecek şimdi.
Bir tane <laughs> koyayım, vanke gibi uçacağız biz de, dur. Bir saniye. Çok riskli riskli. <laughs> Kankacım, oğlum adamlar içeride duruyor yalnız ha. Baksana bir tık yaptım kanka, makro tespit edildi dedi. Dur bakayım.
Butterfly yapınca da öyle.
Bak hiç öyle dedi.
Hadi artık be.
Gel bakayım, gel gel. <laughs> Hadi be. Gözünü seveyim bari video yaz da gelsinler anasını. 4 dakika kaldı, 3 dakika kaldı. Video yaz kanka, gelip target atsınlar bari de adamları öldürek. Oğlum o blok benim içimde kaldı lan, dur bakayım. İnip alacağım onu, dur. Bloğum yok çünkü fazla. Heh, dur. Kanka gelmiyorlar ki işte. Bir gelseler böyle.
Oğlum diğer adam nerede lan?
Aha.
Hah orada.
Aha. Ana.
Lan.
Kanka git al, git al senin sesini. Fall damage'den öleceğim ben.
Kılıcım yok la.
Al al al, diamond kılıç atayım mı sana?
At at.
Al senin setini. Al.
Ha Orkun internet gitmiş de geldi.
Tamam kanka, dur dur, tamam videoda devam et. Sorun yok. Kaan alırsın kanka.
Taylan şimdi yaylan hadi.
Gel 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 Taylan gel.
Geliyorum.
Kanka kendini mi kapattı o? Gelirsem öleceğim.
Tam GG.
Öleceğim diye korkuyorum.
Abi ne makro koruması gözünü seveyim ya.
Kanka gelin mi, gelin mi, gelin mi? Tamamdır.
Tek
<laughs> Arkadaşlar bugün de böyle yani sonuncuyu trolledik ya. Savurmayla falan herkesi aşağı attık. Kanka kaç like gelsin bu videoya? Kaan söyle, bir şeyler söyle.
31 ve üstü.
Tamam, 31 ve üstü like gelsin arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.